İran yetkililerine buradan çağrı yapıyorum. Bundan sonra İran'ın içerisindeki Tebriz bölgesini ve oradaki Türkleri iyi takip edin. Siz Suriye ile, siz Lübnan'la alakalı hesap kitap yaparken, yani Midyat'a, Pirinç'e giderken evdeki bulgurdan olacaksınız, dikkat edin. Oradaki o Türkler Azerbaycan'la birleşince bakın ne olacak orada. Daha dur, daha orası var. İran, İran açıklama yapıyor. İran diyor ki Suriye'de bulunan Şia ve oradaki halk, o Alevi halk, Şia halk, orada toplanın diyor Nusayrilerle, Alevilerle, şunlar rejime diyor kafa kaldırın diyor. Sen, ben buradan uzaktan size dua edeceğim. Sen de gel, yok ben gelmeyeyim, uzaktan durayım. Hamaney. Hamaney, Hamaney. Zalim Esed'in çöküşü, yani bu çöküşü hazmedemeyen Hamaney Suriyeli gençlere çağrı yapıyor. Gençlerin kaybedecek hiçbir şeyi yok. Suriye'de evler, sokaklar, hayatlar güvensiz. Onun için saldırın diyor, öldürün kendinizi, patlatın diyor. Gidin diyor kendi kendinize işte e, mevcut yönetimin kucağına gidin oturun diyor. Niye? Kaybedecek bir şeyiniz yok zaten. Ah İran, ah Acem aklı, ah bu İslam dinine, bu ümmet coğrafyasına bu kadar fitneyi sokanlar. Allah sizi bildiği gibi etsin. Bir de bakanları var. Bakanları da açıklama yapmış. Diyor ki, e, aynı zamanda danışman bu Ali, Ali Ekber. Türk hükümetine çağrımız kendilerini güçlü İran ile kıyaslamasınlar. Tamam. Tamam. Zaten bu cümleyi okuduk, böyle bir korku çöktü üstüme. İran, lan sen Türkiye Cumhuriyeti, sen kimsin de İran gibi güçlü bir devletle kendin. Kıçınızdaki donu Türkiye geldi giydirdi. Cumhurbaşkanınız helikopteriyle düştü veya düşürüldü. Kendi Cumhurbaşkanınızı bulup getirecek meftasını alacak gücünüz yoktu lan. Türkiye geldi de kendi Cumhurbaşkanınızın cesedini ve kaza helikopterini buldu da verdi size. İsrail geldi yatak odanızda devrim muhafızlarının bulunduğu yerde İsrail geldi, Gazze'nin Hamas'ın lideri Hamas'ın liderini sizin kendi yatak odanızda vurdu. Geldi sizin izzetinize, namusunuza, şerefinize tecavüz etti. Tek kelime edemediniz. Şimdi bir de kalkmış Türkiye diyorsun ki işte dikkat et Türkiye, bizi şey yapma, bizi İran'la böyle çok korktuk. Sen bunu dedin ya, biz şimdi bütün Orta Doğu politikamızı yeniden bir gözden geçireceğiz. İran lan bu, İran'ı karşıya almak olur mu?
İran yetkililerine buradan çağrı yapıyorum. Bundan sonra İran'ın içerisindeki Tebriz bölgesini ve oradaki Türkleri iyi takip edin. Siz Suriye ile, siz Lübnan'la alakalı hesap kitap yaparken, yani Midyat'a Pirinç'e giderken evdeki bulgurdan olacaksınız, dikkat edin. Oradaki o Türkler Azerbaycan'la birleşince bakın ne olacak orada. Daha dur, daha orası var.